Bedri, oğlum acacına mı gidiyorsun iskeleye? Gel kahvaltı edek.
Acet yok. Lokma geçmiyor zaten boğazımdan. Yorma kendini benim için.
Ya niye böyle diyorsun ya?
Git bu evden diyordun yani. Ne oldu şimdi? Aslanın Azrail çıkmadım diye oğlun olduğum mu geldi hatırına?
Ya gözünü seveyim böyle gözün kör, kulağın sağır yaklaşma bana. Bak ben senden şüphelendiysem sebebi sen değilsin. O ırzı kırıklar, o hidayetsizler. Bak kurban olam ipimi çekme.
Ben senin ipini çekmedim ana. Sorgu sual etmedim sana hiç olur olmadık. Yıllar önce sana sordum dedem seni bu evden niye gönderdi diye. Öyle olması gerekiyor dedin. Ben de lafını kutsal bildim, bir daha hiç sormadım sana. Ama sen bana itimat etmedin ana. Canın sağ olsun.
Bekliyorum Bedri, gel.
Abim sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim, iyiyim. Daha iyi olacağım şu Bedri meselesini çözdükten sonra.
Dayıcığım yengem nasıl? Döndü mü kliniğe?
Niye ara mı vermişti ki?
Yok da sen yokken marinada takılıyordu. Bir takım suç ve suçsal mevzularla ilgilendi.
Vallahi abi neler yaptı senin işine.
Neler yaptı?
Vallahi dayıcığım sana şu kadarını söyleyeyim. Seni beni cebimden çıkartır. Yani yengem günlerce başında bekledi, yetmedi. Kolları sıvadı, daldı mevzuya. O Behram'ı bir hareketiyle çözdü ya. Benim bile bilmediğim bilimsel sorgu yöntemleri var dayıcığım. Aşk başka bir şeymiş dayıcığım be. He?
Aslanım, Meleğin annesiyle kızından haber var. Serap yarın akşam onları Edirne'den Bulgaristan'a kaçıracakmış.
Yarın gece gidiyorsunuz. Meleğin kızıyla annesini Serap'ın elinden alıyorsunuz. Onların bir güzel güvenliğini sağlıyorsunuz, tamam mı? Yok. Melek başka türlü Leyla'yı içeriden çıkartacak ifadeyi vermeyecek. Bu iş fazla uzadı.
Tamam dayıcığım sen hiç merak etme. O iş bizde.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Aleykümselam. Şöyle gel bakayım, dışarıda konuşalım seninle.
Hayırdır kral, sabah sabah ayağının tozuyla neyin toplantısı bu? Hasretlik mi çektin?
Yok Bedri, değiştim sadece. İnsan öyle yazınca değişiyormuş.
Hülya yengemin eseri. Kulağına gelmiştir illaki.
Sen de yanınca değiştin mi?
Yok. Onda kazmalık baki. Değişeni boyası yok.
Oğlum yanan adama gülünür mü lan?
Kral konu ne? Sen neye çağırdın beni?
Gel hele gel. Şu tekneyi görüyor musun? O tekne amcamın teknesi. 2 hafta oluyor. Gittim yanına. Amcamla güzel bir konuşma yaptım. Mevzu ne biliyor musun? Mevzu Cihan'la iş tutması. Ben ona dedim ki gayet güzel yapma dedim. İhanet artı açgözlülük yaptı. Yapma dedim, güzel güzel konuştum. Bana ne cevap verdi biliyor musun?
Ne cevap verdi?
Hiç. Ama böyle sizin gibi güldü. Sonra da amcam öldü. Ailesine ihanet etmek suretiyle kendi kendinin cezasını kesti. Ve şu anda ailesiyle olan tek bağı ne biliyor musun? Aile kabristanı.
Allah rahmet eylesin, ne diyeyim?
Bir şey demene gerek yok. Senin bir şey demene gerek yok ama bir şey yapmamana gerek var.
Ne gibi kral?
Mesela ortaklık yapacağımız Rus'u öldürtmek gibi. Mesela ben hastanede yatarken Cengiz Yoldanlı ile olan anlaşmayı bozmak gibi. Anladın mı? Yapma. Yapma. Bak, tarih tekerrürden ibaret. Yapma bak. Bedri, sana güzel güzel söylüyorum.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Ama ben İbo değilim.
Bak değişirsin. Ben değiştim, sen de değişirsin.
Eyvallah.
Plan nedir aslanım?
Bu değişeceği yok. Tamam, bu birinci olmak için babasını bile satar. Gider İlyas'la ortak olur. İşi bitirecek, sonra İlyas'ı da satacak. Anladın mı? Bu öyle bir tırnaksız.
Abi satar satmasına da o zamana kadar da başımıza bin türlü iş açar.
Oğlum ben elimi kana bulamam. Buradaki zayıf halka yanık Seyfi. Onu alacaksınız, usulünce ikna edeceksiniz. Bedri'yi İlyas hakkında konuşturup videoya çekecek. Sonra da gerisini İlyas'a bırakacak.
Yani dayıcığım diyorsun ki iti ite kırdıracağız.
Ben de seni arayacaktım vallahi ihtiyar.
Kalp kalbe karşıdır derler çocuk. Akşama gel görüşelim.
Senin evde mi?
Yok yok. Bizim kız evlenince ona yeni bir yer aldım. Başka bir mekandayım.
İyi, hayırlı olsun bakalım. Yolla adresi.
Tamam, yolluyorum evlat.
Sen niye içmiyorsun Cihan Kral?
Eş durumundan. Yengem pek haz etmiyor da.
Hayırdır, niye ki? Soru sorduk ya, niye cevap vermiyorsun kral?
Anlayana anlatmayı tercih ediyorum diyelim. Kral.
Dert efkarın fermanı. Muhabbet derdin dermanıdır derler çocuk. Hadi anlat.
Ne anlatayım ihtiyar? Derdim anam.
Ne etti ana?
Benden şüphe etti. Aslan'ı hainliği benim ettiğimi düşündü. 3 gündür ne gözüme uyku giriyor ne boğazımdan bir lokma geçiyor. Tadım tuzum yok.
O da bir şey mi? Yıllardır ana dediğim kadın. Ömrüm boyunca kardeşim bildiğim adamı ben vurdurttum sanıyor. Düğünümüze tetikçi gönderdi oğlum, ne diyorsun?
Anamın bakışları delip geçeceğine tetikçinin kurşunu delip geçseydi keşke ciğerimi.
Hadi tamam. Ben sizin bu ana muhabbetinizden biraz sıkıldım. Afiyet olsun.
Yenge de gittiğine göre yıkıllık içersin herhalde kral.
Yok yok, o işler öyle olmuyor. Bekarsın, anlamaz şimdi. Bana müsaade.
Benim derdim seninkileri sarmadı ihtiyar. Sen de sıktıysak kusura kalma.
Yok yok yok. Ben sıkılmam. Ben dinlerim seni. Hadi. Hadi gel.
Eyvallah.
Şş. Bedri. Hey, hadi kalk.
Ne dürtüyorsun ya?
Öğlen oldu, öğlen öldün mü diye kontrol ettim.
Yok ölmedik daha.
Hı.
3 gündür uyumadık diyoruz ya. Ne kadar anlayışsızsın.
İyi hadi kalk git evinde uyu hadi.
Ne yapıyorsun kızım? Uyusaydı çocuk.
Babacığım bu artık uyumak değil, işgale girer.
Bırak ihtiyar, boş ver. Serap Kral tersinden kalkmış bugün belli ki. Hadi bana müsaade. İskelede işler bekler. Haberleşirik. Sana da hayırlı günler.
İyi günler canım, iyi günler.
Doldur. Seyfi sen hayırdır kardeş, neye somurtuyorsun? Yüzün sirke satıyorum maşallah. İçmiyorsun de. Mızımaya mı geldin?
Ha kardeş, niye böyle ortamı bozuyorsun ki?
Midem bozuk kardeş, içemiyoruz işte.
Bahane gibidir Seyfi. Herkeste bulunur illa bir tane.
Kardeş işiniz gücünüz makara ha. Kardeş? Ne ettin İlyas'ı konuştun mu? Gece yatıya kalmışsın. Alacak mı bizi himayesine?
Ne diyorsun lan sen? Bizim kimsenin himayesine gereğimiz yok kardeş. Lafını bil de konuş.
Yalan mı kardeş? Beleşten mi destek atacak adam bize? Aslanı iskeleden göndereceğiz, İlyas çıkacak peşimize.
Hayırdır Seyfi? Yanlı yanalı kafanda gitti iyice ha. Benim olduğum mekanda değil İlyas, kralı gelse başımıza geçemez. Aslandan sonra İlyas'ın da hesabını keseceğim, sen kafanı yorma. Akşam akşam tadımı kaçırdın. Hadi eyvallah. Tonoz lazım mı?
Ne?
Tonoz diyorum. Adam sallandırmak için. Yargısız infaz seviyorsun ya.
O benim uyguladığım bir tarife değil.
Senin tarife de fena değil ama. Hançeri insanın yüreğine sokup çeviriyorsun.
Bak hepsi sinirle söylenmiş laflar gerçekten. Ben Aslan eniştem öyle bir şey yapmayacağını zaten biliyorum. Ama özür dilerim. Özür dilerim.
Eyvallah.
Ama kuru bir özür böyle yüreğin yarasını geçirmiyor be Yağmur.
Ne yapalım Yiğido? Seni kalp damar cerrahisine mi götürelim?
Hastane biraz sıkıcı oluyor biliyor musun? Ama ben yüreğe şifa veren başka bir şey biliyorum.
Neymiş?
İşkembe. <laughs> Kendini affettirmek istiyorsan birlikte bir yemek yiyeceğiz. Kaçarı yok.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Bizde anarı yok.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim, araba şurada.
Hı? Pardon. Biz bir işkembe çorbası da alabilir miyiz arkadaşa?
Yok yok, bu kafi bana.
Bak öyle olmaz. Senin yüreğinin yarası büyük. İyileşmesi lazım.
Sen benim gönül koyduğum değilsin Yağmur. Gönül verdiğimsin, için rahat olsun.
Gönül koydukların da mı var?
Var. Anam.
Mevzu derin diyorsun. Anlatmak ister misin?
Uzun zamandır değişmeye korktuğum bir mevzu vardı da. Hülya yengem bir şeyler üfledi bugün. Neyse işte benimki de uzun hikaye anlayacağım. Karışık. Prenses sen anlat biraz da madem date'e çıktık.
<laughs> Diyete mi çıktık? <laughs> Hani bu özür yemeğiydi.
İşte. Siz niye ayrıldınız Ekrem'le?
Deşeceğim diyorsun yani oraları.
Yok yani insanın böyle bir sevgilisi varken nasıl bir hıyarlık yapmış olabilir onu merak ediyorum. Ondan yani.
Senin bu Hülya yengen Ekrem'in ailesine de bir şeyler fısıldadı. Baştan beri çok haz etmiyordu zaten bizde. Evliliğimize de mani oldu yani bir şekilde. Sonu mutlu bitmedi ama bakma iyilik yapmış bize.
Senin bu yüzünün düşmelerini ne yapacağız ya? Bak hele buraya ne dökülmüş buraya ya? Ne lekesi bu?
Bilmem.
Hı?
Yok bir şey ya. Bedri gerçekten ya.
İnternette gördüm.
<laughs> Nerede gördün?
İnternette. Belki bu hikaye mutlu biter ha.
Bak bu anneyle kızını götürüyorsun, güvenlikli bir yere koyuyorsun, tamam mı? 7/24'te evin önünde muhakkak koruma olacak.
Tamam aslanım, sen hiç merak etme.
Dayıcığım güzel bir haber daha var.
Nedir?
Uyanık Seyfi Bedri ile alakalı istediğimiz görüntüyü kaydetmeyi becermiş. Tam tahmin ettiğimiz gibi.
Güzel, güzel.
Herif İlyas'la ilgili niyetini açık açık söylemiş.
Gönder gelsin bakalım ne diyor. Biraz keyiflenelim ha. <laughs> Gönder.
Gönderdim dayıcığım telefonunda.
Alacak mı bizi himayesine?
Ne diyorsun lan sen? Bizim kimsenin himayesine gereğimiz yok kardeş. Lafını bil de konuş.
Yalan mı kardeş? Beleşten mi destek atacak adam bize? Aslanı iskeleden göndereceğiz, İlyas çıkacak başımıza.
Lan sen hayırdır Seyfi?
Hayırdır aslan? Hangi dağda kurt öldü?
O kurt yakında ölecek inşallah İlyas.
Başın sağ olsun. Koskoca İbrahim Soykan'ı da gömdünüz ha maşallah.
Ya sen şu maşallah inşallah falan bırak da biz sadede gelelim seninle, tamam? Konu Bedri. Bu aralar Bedri'yle pek yakınsınız siz ha. Yanlış mı?
Yanlışını doğrusunu bilmem. Benim bildiğim mevzunun seninle alakası olmadı.
Mevzunun seninle alakası var. Bak ben şimdi sana bir tane mesaj göndereceğim. O mesajı aç, bir bak bakalım ne var. Ondan sonra siz kendi mevzunuzu aranızda Bedri ile çözersiniz. Hadi eyvallah.
Alacak mı bizi himayesine?
Ne diyorsun lan sen? Bizim kimsenin himayesine gereğimiz yok kardeş. Lafını bil de konuş. Ben buradayken değil İlyas kralı gelse başımıza geçemez kardeş. Aslandan sonra İlyas'ın da hesabını keseceğim, sen kafanı yorma.
Ne bu baba?
Aslanı iskeleden göndereceğiz, İlyas çıkacak başımıza.
Lan sen hayırdır Seyfi? Yandı yanalı kafan da yetti iyice ha. Ben buradayken değil İlyas kralı gelse başımıza geçemez kardeş. Aslandan sonra İlyas'ın da hesabını keseceğim, sen kafanı yorma. Akşam akşam tadımı kaçırdım. Seyfi Şam yolladı bunu sana.
Hayır. Aslan gönderdi. Ve iyi de etti.
Beni mi temizleyeceksin ihtiyar?
Hayır. Sen sana ihanet edenleri temizleyeceksin.
<laughs> Seni şuracıkta niye öldürmüyorum diye soruyorsun değil mi? Sen aynı benim gibisin çocuk. Ben de kimsenin himayesine girmedim. Kimsenin. Senin kumaşın iyi. İyi. Ama terzin yok başında. Artık var. Sen önce şu kirini pasını bir temizle. Gel. İşimize bakalım.
Ne işi?
E şu marinanın ayrını da bir görelim artık ha. Önce bir mal sokacağız marinaya. Sonra da sen yavaş yavaş çıkacaksın merdivenleri. Var mısın? Güzel. O zaman önce bizim bu mahalleye git. Salih de orada olacak. Bu malı getiren adamla bir tanış önce. Sonra da malı marinaya nasıl sokacağız onu bir organize edin.
Eyvallah ihtiyar. Danışalım.
Melek ifadesini verdi Aslan Bey. Şimdi savcılık makam ve mahkemenin kararını bekliyoruz. Normal şartlarda en hızlı şekilde tahliyesi gerekir.
Ya bak Çağrı, normali anormali yok bunun, anladın mı? Leyla'yı tahliye etmek için gereken her şeyi yapıyorsun.
Merak etmeyin Aslan Bey. Ben adliyeye geçiyorum şimdi.
Tamam, hadi bak.
Abi hoş geldin. Ufak bir sıkıntımız var yine.
Ne kadar ufak?
Yani ufak. Bu yanık Seyfi açgözlü çıktı. Derdimiz bu. Biz anlaştığımız parayı verdik ama o iki katını istiyor şimdi.
Aç gözlülük ha? İyi, güzel. Bazen çare derdinde saklıdır. Tamam, Seyfi artık B planımız.
Geldi tip. Abi vallahi ben bunu kıracağım ha.
Niye öyle gevrek gevrek gülüyor? İlyas bunun hesabını kesmedi mi?
Ne bileyim abi ya.
Cümleten hayırlı günler.
Ona hayır mı şer mi bakacağız. Daha belli değil. Yürü bakalım Bedri.
Çektiğin film tutmadı be kral. Bizim gibi artiste böyle senaryo yazarsan olacağı bu.
O kadar emin konuşma. Böyle bazı filmler vardır, dadı sonradan gelir. Anladın? Bu da ona benzeyebilir yani.
Ben artık kendi filmimi kendim yazacağım. Tasalanma sen.
Bak sen düşünmeyi seven bir adam değilsin ama düşün. İlyas Efendi o filmi izledi ve seni neden hala öldürmedi? Belki yeteri kadar senden faydalanmamıştır. Ha? Belki de kalem o elindedir. Ha Bedri?
Kimse benden faydalanamaz. Sen kafanı yorma kral. Kalem de bende, kılıç da.
O zaman biz çıkıyoruz. Sana da güzel bir film açacağım şimdi. Bak çok güzel bir film ha. Güzel bir film. Konusu da ihanet. İzlerken belki düşünürsün. İlyas ihanetinin bedelini belki taksit taksit çekecektir. Hadi eyvallah.
Kirvem ya haklıysa bu İlyas bizi mahalleye çekip indirmesin.
Lan oğlum. Adam bizi indirecek olsa çiftlikte indirmez miydi zaten? Apır sapır konuşma. Yürü. Ben sizi malamat etmeden şu Seyfi'ni bulun bana.